Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk.com adresine hazırlamış olduğum bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bu videomda CSS Sprite tekniğinden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle ne olduğu hakkında şöyle kısaca bir düşünelim. Sprite tekniği ne olabilir? İsmi yani yabancı gelebilir fakat yaptığı işlem basit. Tek bir resim dosyasıyla arkadaşlar tüm sitenizi inşa edebiliyorsunuz. Nasıl? İşte Sprite tekniği dediğimiz aslında ekstradan bir özellik kullanmadığımız, zaten var olan ve daha önce anlattığım bir özelliği kullanarak bunu yapacağız arkadaşlar. Ben bunun için bir tane örnek menü hazırladım. PSD'de böyle bir menü çizdim. Bakın bu normal hali, bu da üstüne geldiğinde değişecek kısımları. Tek bir resimle oluşuyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kodlayacağız ve sizlerle bu tek resimde nasıl kullandığımızı göreceğiz. O yüzden öncelikle HTML ve CSS dosyalarımı açıyorum. UL ID menü diyorum. ID'si menü olan bir UL oluşturuyorum ve içine ilk li'mi gireceğim. A href diyorum işte. A olsun bu. Şimdi onu neden A yaptığımı söyleyeceğim. Yani aslında önemli değil de. Ana sayfa. Bunlara class atamam gerekecek. M1. Çünkü hepsi için ayrı tanım yapacağım için. Aslında bunu jQuery'de yapsam da çok daha basit de neyse. Neler vardı? Hakkımda, referanslar, blog ve iletişim. Evet. Açalım bunu hemen Firefox'ta. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Öncelikle sıfırlamalar diyeyim. Body'yi sıfırlamayayım. UL ve Li'yi sıfırlayayım sadece. Şu an için sadece onları kullanacağıma göre. Padding 0, margin pardon, insert, evet. Padding 0, margin 0, list style type none diyeceğim. Daha sonra A etiketimin text decoration none diyerek altındaki çizgisini kaldırayım. Gerçi bunu bile dememe gerek yok çünkü ben bunu kullanmayacağım ama şunu diyebilirim. Focus outline 0. Evet. Şimdi gelelim menüye. Öncelikle menünün boyutlarını belirleyelim. Ben daha önceden baktım. Menünün boyutu 904'e 70 piksel. 70 piksel. Evet. Burada direkt menümüzü arka plan olarak atayabilirim ben. Background derim. URL Menü.png ve overflow hidden diyeyim, taşanları gizleyeyim bir kere en başta. Şu an bu durumda gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım? Menü li'lere float left vereceğim. Bu şekilde olmasını sağlayacağım. Daha sonra menü li a'ya geleceğim ve display block diyeceğim. Ve height yüksekliklerini 70 piksel olarak ayarlayacağım arkadaşlar. Şu an evet, şunlara A, B, C, D, E şeklinde yazalım ki şurada baktığımda alt kısımdan anlayayım diye arkadaşlar. Şimdi sırasıyla bu M1, M2, M3, M4 ve M5'i düzenleyelim. Yani menü, li, M1, A'yı düzenleyeceğim. Şimdi genişliklerini vereceğim. Bunların genişliği şöyle. Şuradan itibariyle mesela burası bakıyoruz 177 piksel arkadaşlar. Ben bunları daha önceden ölçtüm. Direkt yazacağım. 5 tane oluşturuyorum. 2, 3, 4 ve 5 şeklinde. İlk kısmın genişliği 177, ikinci kısmın 186, üçüncü kısmın 232, dördüncü kısmın 140 ve beşinci kısmında 169 piksel olması gerekiyor. Zaman kaybı olmaması açısından ben <laughs> yapıverdim. Burada A tagımıza text indent eksi 9999 piksel yazarak yazılarını kaybediyorum ama linkler hala duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi yapmam gereken olay basit. Burada menü li a hover, yani menünün üstüne geldiğinde arka plan atayacağım. Linkin üstüne geldiğinde neyi? Yine bu arka planı atayacağım. Yenilediğimde bakınız üstüne geldiğimde arka planım çalışıyor. Tamamdır, doğrudur. Fakat pozisyonları yanlış arkadaşlar. Yani buraya geldiğinde 70 piksel yukarıdan bir 70 piksel bırakıp aşağıdan başlaması gerekir ve ne kadar? 177 piksellik örneğin. Burada 70 piksel yukarıdan bırakması gerekir ama ayrıca bir de sol taraftan 177 piksel bırakması gerekir. İşte biz bunları ayarlayacağız arkadaşlar. Menü, li, M1, A, hover diyelim örneğin. Bunun için background position özelliğimizi kullanıyoruz. İki tane değer gireceğiz biliyorsunuz. 0, 0 diyelim. Birinci sıfır soldan, ikinci sıfır yukarıdan olduğu anlamına geliyor. Ve biz şu an soldan ilk menümüz için soldan herhangi bir şey yapmayacağız. Ne yapacağız? Yukarıdan eksi 70 piksel diyeceğiz değil mi? Şimdi kaydedip bakalım. Yeniliyorum. Bakın. Ne yapmış oldu arkadaşlar? Şurada resmimizi açalım hemen.
Bu 70 piksellik kısımdan sonra başlamış oldu. Burada yazdığım kod sayesinde eksi 70 piksel diyerek. Yukarıdan 70 piksel sonra başla dedim ben. Şimdi ikinci kısmın A hover'ını yapalım. Burada ne yapmam lazım? Bakın böyle yaptığım zaman olmayacak. Yine ana sayfanınki gibi başlıyor. Ne yapmam lazım? Soldan ana sayfanın genişliği kadar sonra başlaması gerekiyor. Yani eksi 177 piksel şeklinde. Bakın. Gördüğünüz gibi şu an istediğim sonucu elde ettim ben. Değil mi? Bakın şu an ikisi de düzgün çalışıyor. Gelelim diğerlerine. 3. Bu da bunun nasıl ayarlayacağız peki arkadaşlar? Bir 177 piksel artı ikincinin genişliği. Yani 186 piksel artı 177 piksel. O da 363 piksel ediyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi buranın toplam genişliğini burada vermem gerekecek. 4'te. Yani bunu da bu üçünün toplam genişliği olarak belirlemem lazım. O da 595 piksel ediyor sanırım. Şöyle bakayım. Evet, gördüğünüz gibi. Ve son olarak sonuncuya da dördünün toplam genişliğini vermem lazım. Kaç ediyor? 735 ediyor, evet. Bakayım. Kaydetmemişim. Yo. Ha, burada pardon. Şurada 735'i burada yazacağım. M5 yazacağım. Ha, evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tek resimde sanki birden fazla resim varmış gibi işlemimizi kolayca yaptırmış olduk. Yani bunun sitemiz açısından önemi şöyle. Biliyorsunuz Google artık sitenin hızlı olmasına önem veriyor. Tek bir resim dosyasıyla aslında mesela 10 tane resim dosyasını tek bir resim dosyasına birleştirdiğinizde boyutunun daha az olduğunu görebilirsiniz. Hem karmaşalıktan kurtulacak hem de site yüklerken daha hızlı yüklenecektir. Bu da Google açısından bir artı pozitif bir etkidir arkadaşlar. Ayrıca normalde misal internet sitesine yüklemiş olsaydım ve benim sistem yavaş olsaydı, mesela üstüne geldiğimde o üstüne geldiğim zamanki resmi yüklemesi için böyle bir 5-10 milisaniye mi desem artık, değil mi? Bir saniye belki de bekliyor bildiğiniz gibi. Yani böyle bekliyor. Ondan sonra yüklendiği zaman resim gözüküyor ama tek resimde Sprite tekniğinde böyle bir şey imkansız. Hemen zaten resmi tamamını yüklediği için hemen gördüğünüz gibi hiç şey yapmadan, hiç beklemeden direkt gözükecektir arkadaşlar. Yani Sprite tekniği gerçekten çok iyi bir tekniktir. Tüm sitenizi belki tek bir resim dosyasından yönetebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Benim bu dersimde anlatacağım bu kadar. Bu resmi ve pardon bu menüyü ve menünün PSD'sini yine sizlerle paylaşırım. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.